Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, gerçekten bir hayli zor bir soru çözeceğiz. Ama soruyu e, ben tersten çözdüm. E, çeşitli çözümler gördüm ama e, gördüğüm çözümlerin içlerinden bir tanesi, e, hani bir tane çözüm vardı bulabildiğim, araştırdım. Ama e, o çözümü çok beğenmediğim için kendimce yeni bir çözüm arayışına girdim ve bu çözümü de bulduğumu düşünüyorum. Sizinle bunu paylaşacağım bugün. Şimdi sorumuz ekranda gözüktüğü gibi. Şimdi bu sorunun çözümünde neyi kullanacağız? Arkadaşlar otuz altı otuz altı üçgenini kullanacağız. O yüzden de şimdi sizinle bu otuz altı otuz altı üçgenini önce oluşturacağım. Sonra bunu birlikte çözümünü yapacağız. Şimdi şu gördüğümüz çizgi ölçeklendirilmiştir. Yani şuradaki açı otuz altı derece olarak ölçülmüştür. Şimdi ben sizden şimdi ne yapmak istiyorum? Bakın şöyle yapacağım. Şimdi şu on sekiz derecenin şu sağındaki uzunluğu buradan alacağım. Bakın bunu getirip buraya koyacağım. Böylelikle bunu buraya ölçeklemiş oldum. Yani şu uzunluk bundan sonra şu uzunluğa ne olacak? Eşit olacak. Şimdi bundan sonra artık bu uzunluğun aynısından bir tane de buraya çiziyorum. Yani bir ikizkenar üçgen oluşturacağım şöyle. Burası da otuz altı derece olacak. Sonra bunu şu şekliyle bakınız bir tane de böyle çizeceğim. Ona eşit bir uzunluk. Burası otuz altı ise yetmiş iki olacak. Burası yetmiş iki derece olacak. Burası da yetmiş iki derece olacak. Böylelikle şuradaki açımda bakınız ne oldu? otuz altı derece oldu. Dolayısıyla şuradaki açım yetmiş iki derece oldu. Bu da şu demek. Şu uzunluk şu uzunluğa ne olacak? Eşit olacak. Şimdi tam ben şurada ortada bir tane açı belirliyorum. Nokta belirliyorum. Bu noktanın özelliği buraya bir eşkenar üçgen oluşturacağım. Şöyle bir eşkenar üçgen oluşturacağım. Oluşturdum. Şimdi şu uzunluk şu uzunluğa haliyle eşit olacak. Burası eşkenar üçgen olduğu için. Şimdi bunu da yaptık. Peki. Şimdi benim burada şunu yaparsam bakınız. Şimdi iki tane ikizkenar üçgen var. Gördüğünüz gibi şu uzunlukta şu uzunluğa eşit. Şimdi ben iki tane ikizkenar üçgenin eğer tepelerini birleştirirsem, şunu birleştirirsem buraya ne olur? Bunlar açıortay olur. Yani burası otuz dereceye otuz derece olur.
Şurası da on sekiz dereceye on sekiz derece olur. Şimdi aslında püf noktasına epeyce yaklaştık sorunun. Şimdi sizinle e, şekli biraz büyüteceğim. Sonra tekrar şekli küçültürüm. Bakınız şimdi. Şöyle büyütüyorum. Şurayı birleştiriyorum. Bakınız. Şunu birleştiriyorum şuraya. Peki bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit olduğuna göre ve şu aradaki açı da doksan altı olduğuna göre geriye ne kalır? seksen dört. Dolayısıyla seksen dört kalınca şurası bakınız kırk iki derece oluyor. O zaman burası on iki olur. Burası on sekiz derece olur. Ve sorumuzu da arkadaşlar çözmüş oluyoruz. Peki sorumuzun nasıl çözüldüğünü şuraya sizinle bir paylaşmak istiyorum. Şimdi burada sorumu oluşturmak istiyorum. Şimdi bakınız şu uzunluk, şunu şuraya çiziyorum. Bunu buraya çizdim. Ve bunu da buraya çizdim. Bakın bu yeşil olan benim yukarıdaki sorumun aynısı. Şimdi bunu biraz küçülteyim. Şöyle ekran sığacak şekliyle. Gördüğünüz gibi bu iki şekil birbirinin aynısı. Uzunlukları bakınız şu uzunluk gördüğünüz gibi buna eşit. Yine buradaki on sekiz derece, şurası görüyorsunuz. Burası on sekiz derece. Uzunluklar eşit, açılar aynı. Peki o zaman buradaki açının buradaki şu on iki derece ile aynı olduğunu gördünüz. Dolayısıyla biz burayı kaç bulduk? on iki derece olarak bulmuş olduk. Peki orası on iki derece olunca üçgenin iç açılar toplamından da x'i kaç buluruz? yüz otuz iki derece olarak buluruz üçgenin iç açılar toplamı. Böylelikle x'i ne yapmış olduk? yüz otuz iki derece olarak bulmuş olduk. Gördüğünüz gibi bazen e, ters mantık geliştirerek de sorularımızı çözebiliyoruz. E, böyle bir çözüm bu soruyla ilgili e, ilk defa ben yapmış oldum. E, farklı çözümleri var e, ama e, en güzeli bu gibi geldi bana sanki. Peki arkadaşlar, teşekkür ederiz. Bir dahaki soruda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.